İkizler, Yay, Balık ve Başak. Bu video her burcu kapsıyor ama bu konuda en kritik sizsiniz. Bilgi bombardımanına hazırsanız başlıyorum. Merkür sıfır derece Yay ve Uranüs sıfır derece İkizler karşıtlığı artık kesinleşmeye başladı. Etkisini şimdiden hissetmeye başladık. Ani haberler, şok açıklamalar ve beklenmedik gelişmeler önünüze pat diye düşebilir. Tarihsel iz düşümlerine bakacak olursak ki bu çok önemli çünkü kolektif zihni okumuş oluyoruz burada. Bu açının tetiklenme zamanlarında kolektif hafızaya kazanan bir sürü şey olmuş. Ama bana soracak olursanız en önemli iz, en önemli kolektif iz kod kırılmasıdır. Biraz açalım. Bu kombinasyon toplumsal bilinçte bilgi kırılmaları yaratmış. Eski paradigmanın çökmesi ve yeni fikirlerin hızla yayılması. Hermetik açıdan bakacak olursak bu zihin ve kolektif algının yeniden açılması, gizli bilgilerin ifşası, toplumsal uyanış olarak yorumlanabilir. Biraz örnek vereyim. bin dokuz yüz yetmişlerde Fransız Devrimi civarında ve bin sekiz yüz altmışlarda Amerikan İç Savaşı sırasında el broşürlerinin ve telegrafın hızla yaygınlaşması savaşların akışını değiştirmiş. Toplum bilgiye hızlı ulaşmış ve farklı kararlar ve tepkiler geliştirmiş. Bilgiye ulaşmanın etkisiyle ülkelerin kaderi değişmiş. Diğer çok önemli bir bilgi ise İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'de Enigma kodlarının kırılması iletişim ve istihbarat alanında büyük bir kırılma yaratmış, savaşın seyrini değiştiren kolektif bir bilgi patlaması olmuş. Gerçek tarihsel kod kırılmaları fiziksel olarak gerçekleşmiş olsa da ezoterik düzeyde kolektif zihinde bir tür kod çözme deneyimi yaşanmış. İnsanlar ani bilgi patlamalarıyla eski düşünce kalıplarını yıkmış, yeni fikirlerle yeniden şekillenmiş ve bu kolektif toplumsal düzeyde olmuş. Burası çok önemli. Bireysel etkilere gelecek olursak, bu karşıtlık sizin zihninizde de ani aydınlanmalar yaratabilir. Acele kararlar, yanlış anlaşılmalar, ani mesajlaşmalar, sürpriz sonuçlar, beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Dikkatli olmanız şart, sakın fevri davranmayın. Ayrıca bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu enerji borsada, hisse senetlerinde, kripto paralar ve bilgi temelli varlıklarda ani iniş çıkışlar yaratabilir. Algoritmik hatalar, siber saldırılar veya söylentileri fiyatları hızla değiştirebilir. Tarım ve tahıl piyasalarında ani dalgalanmalara, beklenmedik ambargolara yol açabilir. Ne yapabilirsiniz? Kolektife yapacak hiçbir şey yok. Olacak olan olacak ki bence de olsun. Çünkü insanlık her zaman ileriye gitmiş böyle açılarda ama kişisel olarak bilgi sızıntılarına karşı uyanık olun. Gizli belgeler, projeler veya kritik veriler yanlış ellere geçebilir. Önemli mesajlarınızı veya projelerinizi bir gece bekletin, stratejik davranın. Hazır olun ve bu enerjiyi kendi yararınıza çevirin. Peki sen bu enerjiyi nasıl hissediyorsun? Yorumlara yaz, yorumlarda birlikte konuşalım. Ve en önemlisi, sen de astrolojiye meraklıysan ve gökyüzünü benim gibi okumak istiyorsan online eğitimlerime katılabilirsin. Detaylar açıklamada. Sevgiler.